Merhabalar sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta sizin burcunuzdaki yeni ayla birlikte bakalım size neler yaşatacak, hangi konular pazartesi gününden pazara kadar hayatınızda kendini gösterecek, enerjiler etrafınızda nasıl olacak, hep birlikte görüyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen unutmayınız. Soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz eğer biliyorsanız. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı da videolarımı izledikten sonra bırakmayı da unutmayınız. Kanala destek veren, yıllardır güzel yorumlar yapan, beğeniler gönderen, kanalıma paylaşan ve YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız bu arada. Bakalım bu yepyeni hafta size neler getirecek görelim bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. 20-26 Ekim haftası. Bakalım yeni ayla da birlikte size neler yaşatıyor olacak? Hangi konular gündemlerinizde yer alacak? Pazartesi gününden pazara kadar neler yaşıyor olacaksınız? Evet. Yepyeni hafta ve yepyeni hafta, yeni ay sana neler getirecek kendi burcunda? Bakalım hangi konularla baş başa kalacaksın, yüzleşeceksin, göreceksin. Neler getiriyor olacak? Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Pazartesi günü. Çok pişmanım, beni affeder misin? Geçmişi unutsak acaba bazı şeyleri çözebilir miyiz? Bu ilişkiyi kurtarmanın herhangi bir yolu var mı? Deyip biri size adım atabilir. Geçmişte pişmanlıklar yaşamış kendi adına olan bir kişi artık karşısına çıkan bir şansı daha iyi değerlendirmek için size bir adım atabilir. Eğer ilişkiniz varsa, partneriniz varsa, partnerinizle aranızda yaşanan pişmanlıklardan kaynaklı ilişkiyi kurtarma yönünde adımlar atılabilir.
İkili ilişkiler ve partnerlik ilişkileri açısından pazartesi günü şanslı bir gün. Geçmişteki yapmak isteyip de yapamadığınız ya da yaptığınız ama kendinizde onarmak istediğiniz durumlar varsa çok müsait bir gün, bunu yapabilirsiniz. Geçmişte eğitim hayatınla alakalı kendini pişmanlığa sürükleyen ya da seni hayıflandıran durumlar varsa bununla alakalı da tam da yapıcı ve onarıcı bir gün. Geçmişle alakalı kendi adına açıkçası adım atamadığın, yapamadığın ya da gerçekleştirmek istediğin durumları hayat önüne bir teklif zinciri olarak sunabilir pazartesi günü. Bir iş teklifiyle karşılaşabilirsin, aşk teklifiyle karşılaşabilirsin, partnerlik, ortaklık teklifiyle karşılaşabilirsin. Bir anlamda geçmişi affetmek ve özgürleşip de tam da kendi hayatındaki ikili diyaloglar ve partnerlik ilişkilerinin yoğun olacağı, biraz onarıcı enerjilerin de olacağı bir gün olacak pazartesi günü. Salı gününe geldiğimizde aslında kafan çok karışık olacak. Yani hayatına sunulan çoklu seçenekler ya da çoklu şanslar biraz kafanı karıştırabilir. Hangi yöne gitmeli, hangi fırsatı değerlendirmeli ve ne adım atmalıyım diye düşüneceksin. Salı günü size zarar verebilecek ya da size düşmanlık edebilecek kişileri bozguna uğratabileceğiniz enerjiler sizinle birlikte. Salı günü kafanı karıştıran insanları hayatından temizleyeceğin gün olabilir. Yani salı günü sen belli bir zamandır kafanı karıştıran, zihnini bulandıran insanlar gelip gidiyorlarsa ya da sözleriyle hayatına müdahale ediyorlarsa işte onları hayatından gönderebilirsin. Yani hayatından çıkması gerekenleri ayıklama süreci diyebiliriz salı günü senin adına. Daha net sonuçlara ulaşmak için. Evet, sana zarar veren, zaman ve para kaybettiren ne varsa hayatından şöyle bir silkeleneceksin açıkçası. Yani aklını, zihnini daha böyle netleştirmek isteyeceksin. Kafa karışıklığından belli zamanlarla şu son 5 ayı düşünürseniz, şu son 5 aydaki yaşamış olduğunuz durumları da bir süzgeçten geçirirseniz eğer salı günü aslında kimleri ya da hangi durumları hayatınızdan göndermeniz gerekiyor ki daha fazla zarar görmeyesiniz. İşte bunlar salı günü kendini size gösteriyor olacak. Çarşamba gününe geldiğimizde Kasım ayının ilk haftasındaki dolunayın etkileri üzerinizde başlayacak açıkçası. Aşk ilişkileriniz, kalbin boş, kimse yok. İşte bir bakmışsın hayatında aslında hayalinden farklı bir partnerle karşılaşmışsın. Yani sen pek de tipin olmayan ama karakteristik özelliklere de sahip biriyle karşılaşmışsın.
Bir bakmışsın o gün çalıştığın çevre ya da iş içerisinde de bir anlamda belki de o ortamdan birisi sana aşkı ilan edebilir. Bir bakmışsın çarşamba günü sana verilen bir iş pozisyonu vardır, bir vaat vardır. Bu konu gündem gelebilir, bir iş teklifi alabilirsin. Sana verilen bir söz tutulabilir, terfi edebilirsin. Sana verilen bir söz tutulabilir, maaşa zam gelebilir ya da belki de mesai farkıyla alakalı bir ödeme yapılacaksa işte bunun etkileri artı eksi 2 günde hayatına yansıyacak ama Kasım'ın ilk haftasında asıl söz ve vaat veriliş sürecine kadar devam edecek bu olay. Aşk ilişkilerinde, var olan aşkında daha böyle ayağa kaldırıcı, yapıcı, onarıcı ve olumlu, üzerinde çabalar sarf edeceğin durumlar olacak görünüyor. Özellikle biraz böyle aşkın acemiliğini yaşadığından kaynaklı sendelediysen de çarşamba günü bunu toparlamak için uygun bir gün. Perşembe gününe geldiğimizde hayat sana diyor ki bak şanslar belirli zamanlarda çıkıyor karşına fakat sen detaylarda ya da ayrıntılarda boğuşurken bazen bunu göremiyor olabilirsin. Kaderin size aslında cilvesini yapacağı, göz kırpacağı bir gün olacak Perşembe günü ve orada bir detay dikkatinizi çekmeli. Kaderini nasıl değiştireceğin ve kararını nasıl vereceğinle alakalı. Çünkü burada açıkçası müzmin bekarlar, sizin hayatınızda sürekli aradığınız, takıntı yaptığınız konunun kaderinizi çok etkilediğini fark edip de aslında içsel olarak siz ne aradığınızı keşfedebilir ve orada kadere bu yönde aslında bir şekil vererek evlilik kararı alabilirsin. İş hayatınla ilgili bir detay konusu vardır. İşte çalışacağın bölge, çalışacağın statü. Bununla ilgili konu gündem olabilir. Orada şans senden yana dönebilir ve iş hayatınla ilgili bir büyümeye gidebilirsin. Biraz o gün hem Perşembe günü Jüpiter'in günü biliyorsunuz. Hem Jüpiter hem bir taraftan Başak özellikleri de olunca hizmet sektörüyle ilgili biraz şansların bol döndüğü ama ayrıntılı işlemlerin yürüyeceği, detayları gözden kaçırmaman gereken de iş hayatınla ilgili gündemler olacak. Şans senden yana olacak. Eğer ki oradaki ayrıntıları, detayları ve tamamlanması gereken unsurları fark edersen bunu lehine çevirebilirsin. Kendi kaderinin tam anlamıyla aşk, evlilik, ikili ilişkileri yürütme ve kariyer anlamında da şansın sana güleceği ama orada senin aradığın şey nedir? Bunun da hayatın sana sorgulatacağı bir gün olacak.
Cuma gününe geldiğimizde bir mesaj alabilirsin. Sabah 8 akşam 8 aralığında olabilir ki bu hafta da bu mesajı alabilirsin. Çünkü yeni ay haftasında bir anda üzerinde baskı hissedebilirsin. Stres ve gerginlik hissedebilirsin. Bir anda aldığın mesaj gerilmene sebebiyet verebilir. Cuma günü biraz çevresel faktörler, arkadaş çevresi, iş çevresi, yaşadığınız muhitle alakalı olabilir. Oradaki komşuluk ilişkileri baskı yaratabilir ya da aileniz ve akrabalık ilişkileri arasında da bunu yaşama durumu da doğabilir. Cuma günü uzaklardan gelecek olan bir mesaj ya da mail, belki de bir haber tarafınıza ulaşabilir. Kendinizi o gün biraz baskı altında ve stres ve gergin hissedebilirsiniz. Ya da olduğunuz yere böyle kendinizi tam rahat hissedemeyebilirsiniz gibi. Burada hava şartlarının değişimine bağlı bünyenizdeki dinçliği sağlamlandırmanızı takviyelerle de kullanıyorsan ya da kendine dikkat etmeni tavsiye edebilirim senin açından. Hem kendinde yapmak istediklerini, başarmak istediğin telefon görüşmeleri yapabilir o gün ama bir taraftan da bazı engellerle de karşılaşabilirsin. Cumartesi gününe geldiğimizde son 2 aydır hayatında yaşamış olduğun bir dönüşüm zinciri içerisindesin sen ama bazı şeyleri öteledin, görmezden geldin, düzelir diye de bekledin ama sistem sana bunu hatırlatacak. Cumartesi bir şeyler değişmeli. Yani sen artık gerçekleri görmeli, kaçmamalısın. Bir şeyleri inatla görmemezlikten gelmemelisin. Bir hodri meydan okumalısın hayata ve orada bitmesi gereken bitmeli. Artık değişmesi gereken değişmeli ve sen kendi kabuğunu artık kırmalısın. 2 aydır kendinde bedensel açıdan hissettiğin bir zorlanman varsa ve bunu görmezden geliyorsan cumartesi günü sana bunu hatırlatacak hayat bir taraftan. Ayrıca 2 aydır hayatında ilişkiler anlamında olur, bir konuda diretmekle ilgili olur, özellikle düzelir diye böyle beklediğim bir durum varsa, düzelmiyorsa halen bununla ilgili bir şeylerin artık değişmesi gerekliliği gösteriliyor ki bitmesi gereken bitmeli, artık yeni başlangıçlar hayatına gelmeli. Mecbursun bu düzeni de yapmaya. Bu arada dönüşümler konusu senin toplumsal statü dönüşümünü de mesela gösterebilir bir anlamda. Bazılarınızın tam anlamıyla kabuğunu kırma sürecinin geldiğini, artık burada farklı bir statü konumuna da geçmeniz gerekliliğini de hayat size gösterebilir. Pazar günü sabah saatlerinden itibaren Birilerinin gizli niyetlerle size ulaşması durumu doğabilir. Bunu bir göz ardı etmeyin. Bir taraftan Temmuz ayında arkanızdan dönen bir şeyler varsa bunlar ayyuka çıkabilir. Dedikodunun, sahte maskelerin, bir şekilde aldanmanın, aldatılmanın sabah saatlerinde algısı yüksek görünüyor. Bu yüzden de bir şeyleri bulma, arama ve kendi hayatınla ilgili yönü çizmek istiyorsan oradaki karşılaştığın kişiler ya da durumlardaki aldatıcı pozisyonları göz ardı etmemelisin. Hileci insanlar, gizli insanlar, niyetleri olanlar var ki bunları artık görmelisin, niyetlerini anlamalısın. Bir şekilde pazar sabahı saatleri hayatınızda sana diyecek ki gizli saklı niyetler, hile, yalan dolan gitsin hayatımdan artık. Ben hayatımın değerli olanını istiyorum. Değerli kariyerimi istiyorum ve kendimle ilgili değerli olan yolu da seçiyorum ayrıca diyeceksin. Dediğin için de pazar akşamı hayat sana diyor ki değme keyfine, bir kutlamaya değer güzel gelişme karşınıza çıkabilir. Sen artık değerli olanın ne olduğunu, ilişki hayatın, iş hayatın, kariyer hayatın tam olarak pazar sabah saatlerinden öğleden sonraya kadar yaşayacağın enerjilerden sonra fark ediyor olacaksın ki hayat sana ne kadar arkandan dönen şey varsa hepsini ortaya çıkaracak ve şifa enerjilerini getirecek. Bu da demek oluyor ki hani çift taraflı çalışacak. Önce sıkıntı kendini gösterecek, sonra da çözmen gereken alanı gösterecek. Bir düzen, yeni bir rutin geliyor hayatınıza. Yeni bir çalışma sistemi, yeni bir çalışma düzeni gelebilir hayatınıza. Sana iyi gelecek bir alışkanlığını tekrar geri kazanabilirsin bu arada. 3 gün içinde, 3 gün sonrasında pazar gününden itibaren de böyle kutlamaya değer bir olay hayatına akıp gelebilir. Pazar akşamı arkadaşlarınla bir araya gelebilir, güzel sohbetler edebilirsin. Eski dostluklardan gelecek olan bir faydanın da seni iyileştirmesi söz konusu olabilir bu arada. Ayrıca biraz da böyle hani iki lafın belini de kıralım deyip de çok samimi arkadaşlarınla da minik böyle dedikodular yapabileceğin durumlar doğabilir. Hani burada sıkıntı olacak şeyleri onlara söylememeye gayret gösterirsen senin adına iyidir. Pazar akşamı hayat sana diyor ki hayatının hasatını veriyorum sana. Verdiğin emeklerin karşılığını veriyorum. İşte o evreyi sana başlatmana yardımcı oluyorum. Bunun için de hem eski dostlarından görülen fayda, hem arkadaşlıklardan, hem de bir şekilde hayatında sana iyi gelenin sana dönerek aslında birbirinizi iyileştirdiğiniz güzel beraberlikleri de hediye ediyor olacak. Doğru yolu açıkçası hayat sana pazar akşamı gösteriyor olacak.
Ve sorumluluklarını hatırlatıyor bu hafta hayat sana. Diyor ki kendi hayatınla ilgili olarak yılbaşına kadar alman gereken bazı sorumluluklar var açıkçası. Hayatın sorumluluklarını almaya hazır mısın? Bir kişinin, ciddi bir ilişkinin sorumluluğunu almaya hazır mısın? Omuzlarındaki yükün ağırlığını bilerek ikinci bir sorumluluk almaya hazır mısın diye de ayrıca soracak. Eğitim sorumlulukları, yeni bir okul sürecinin başlaması ya da kariyerinle ilgili olarak yeni bir kariyerin sorumluluğu, yükselişin sorumluluğu da omuzlarında olabilir ayrıca. Yılbaşına kadar bu süreç içerisinde olacaksınız ve hakkıyla da yerine teslim ediyor olacaksınız ayrıca. Ve hayatında bu hafta diyecek ki sana işte sorumluluklar, düzen ve rutin hayatına gereken bu aslında senin açından. Her neyden kaçıyorsan onunla hem seni yüzleştirecek hem de sorumluluklarını da hatırlatıyor olacak. Soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Yepyeni haftada başka neler yaşayacaksınız? Bakalım. Başka neler yaşanacak yepyeni haftada 20-26 Ekim haftasında hangi konular gündeminizde dönecek? Bazılarınızın yersiz, yersiz ama sıkıntıları olacak. Beni kimse sevmiyor mu? Ben çok memnun edilmeyecek miyim? Hayatın seçenekleri daha fazla önümde olmayacak mı? Canım çok sıkılıyor. Onun sevgilisi var, benim yok. İşte benim sevgilimle aram niye bu kadar iyi değil onlarınki kadar? Ya da aslında sen hayatın sana sunduğu şansı görmüyor olabilir misin? Bu kadar böyle kendi kendine, içine kapanıp da kendi kendini memnuniyetsiz konuma neden koyuyorsun acaba? Yani bu hafta bu enerji sizi biraz saracak. Bence bundan kurtulmaya bakın. Evet, bakalım başka hangi enerjiler içerisinde olacak? Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Yepyeni hafta. Beklediğin teklif, beklediğin partnerlik ve beklediğin haber mutlu şekilde tarafına geliyor. Mutlu olacağın bir gelişme yaşatacak sana bu hafta. Güzel bir haberle karşılaşacaksın. Başka hangi enerjiler var? Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler bakalım.
Birilerinin güvenini sarsmış olabilirsin. Sen de güvenmiyor olabilirsin. Karşılıklı olarak birbirinizin güvenlerini sarsmış olabilirsiniz. Ya da bir şekilde erkek izleyiciler için söylüyorum ki biri size güvenmiyor. Yani bir şekilde birinin güvenini kazanmanız gerekiyor. Bayan izleyicilerimize de diyorum ki bir taraftan geçmişte çok üzüntüler yaşamış olabilirsiniz. Birilerine güvenmekte zorlanabilirsiniz. Artık bu saatten sonra size kendini biraz kanıtlaması gerekliliği var aslında karşınızdaki kişinin görünüyor. Biraz böyle bu hafta kolay kolay birilerine lütfen kimse, hem erkek hem bayan izleyicilerim güvenmesinler. Hani bu hafta böyle hani pazar günü gördüğüm bu yalan hile olayları var ya, o yüzden güvenmemekte biraz fayda var açıkçası. Hani mesela eski dost güvenini zedeleyebilir ya da eski ilişki güvenini zedelemiştir. Yenisine güvenmen o kadar zor oluyordur bir taraftan da. Bazı şeyler partnerler açısından biraz kanıtlanmalı. Daha iyi olacak senin açından. Başka hangi enerjiler var? Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu terazilere bakalım. Hayat sana diyor ki bu hafta kendinle ilgili hem sevdiklerini hem kendini koruyucu, akıllı bir hamle gerçekleştireceksin. Sözlerinle etkilerken aslında sözlerinle hakimiyet kuracaksın. Kendi adına açıkçası bu hamleyi akıllı bir yöntemle de yapıyor olacaksın. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu terazilere yepyeni haftada. Bir ilişki varsa ve bu ilişki bir can çekişme süreci yaşıyorsa buna şans verilmeli mi, verilmemeli mi? Bu konu gündem olacak. İşte yüzleşme olayı cumartesi günü de görünmüştü ya, yani bir anlamda bu hafta bitmeye yüz tutmuş bir ilişki gündeme gelebilir ya da birilerinin hatasını, kusurunu görmezden gelmeye yola devam etmek seni zorlayabilir. Bitsin mi bitmesin mi konuları gündeme gelebilir. Peki haftanın tavsiyesi. Haftanın tavsiyesi sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Görünen o ki önümüzdeki Kasım ayının dolunayına da işaret ediyor açıkçası.
Bir işi yapmaya niyet ediyorsanız bu işi uzmanıyla yapmalısınız. Duygularla karar vermekte zorlanıyorsan, bir şeylerde kararsızlık yaşıyorsan da bu hafta açıkçası ya işin yetkili mercilerle varsa burada bu işi bilenle yola devam etmeli. Eğer ki eğitim alanı olur, üniversiteler olur bir şekilde ya da kendinle, işinle ve kariyerinle ilgili daha bilgi sahibi olmak istediğin deneyimli birine danışarak yola devam etmek aklındaki karışıklığı giderecektir. İlişki hayatınla ilgili deneyimine güvendiğin bir kişiye danışarak burada işi netleştirebilirsin. Bir de ilişkisini ciddi pozisyona sürüklemek isteyenlerin de orada hani prosedür nasıl oluyor, nikah işlemleri nasıl oluyor ya da belki de bir dini nikah işlemi varsa bununla ilgili bir kafa karışıklığının yaşanması da olabilir. Yani ne yapacağınızı tam bilemiyorsunuz ama bilene danışın ne yapacaksanız bu hafta. Çünkü daha deneyimli ve yetkili mercilerdekiler aslında size hayatınızda seçeceğiniz yönlerin sorularıyla birlikte cevaplarını ve sonuçlarını da aktarıyor olacaklar. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.